Meme kanseri çağımızın aslında en sık görülen kanseridir. Her ne kadar eskiye göre artık daha erken tanılar alabilsek ve memeyi koruyabildiğimiz ameliyatlar yapsak da zaman zaman memenin tamamını almamız gereken ameliyatlar yapmak zorunda da kalıyoruz. Tabii bu konuda plastik cerrah Burak Hocam ve ekibi bize çok büyük bir destek sağlıyor. Memenin hepsinin alındığında veya çok büyük memeleri olup meme kanserinin tedavisiyle beraber memeyi küçültmemiz gereken vakalarda Burak Hocam bütün aslında tedaviye dahil oluyor ve hastaya çok yüz güldürücü sonuçlarla tedavi edebiliyoruz.
Şimdi biz meme kanseri tedavisinde Sina Hoca ile beraber hasta bazlı, hastanın klinik ihtiyacına yönelik ve hastanın kendi fiziksel özelliklerini göz önünde bulundurarak bir meme onarım şeması aslında planlıyoruz. Ameliyat öncesinde Sina Hoca hastayı değerlendirip tanısını da koyduktan sonra hastaya olası meme rekonstrüksiyon seçeneklerini anlatıyor ve sonrasında da benimle hastanın tanışmasını istiyor ve biz hastayla artık yapılacak ameliyata göre bir onarım biçimini kararlaştırıyoruz. Bu implant, yani meme silikonlarıyla da yapılabilir ya da kendi öz dokusuyla da yapılabilir. Burada en uygun yöntemi hastayla beraber ve genel cerrahımız, meme cerrahımız Sina Hoca ile beraber karar veriyoruz. Bazı hastalarda fazla dokunun olduğu durumlarda derinin de küçültülmesini planlamamız gerekiyor. Bu tip durumlarda hastalara çok büyük implantlar koymaktansa meme dokularındaki deriyi küçültüp mastektomi sonrasında daha küçük bir implantla da hastanın bedenine yük oluşturmayacak implantlarla rekonstrüksiyon sağlayabiliyoruz. Bu anlamda meme rekonstrüksiyonunu böyle multidisipliner bir şekilde yapabilmek hastalarımızın da sonuçlarına yansıyor. Mastektomi sonrasında kalacak dokunun yeterliliği bizde burada belirleyici oluyor. Eğer deri belli bir kalınlıktaysa protezi iyi saklayabilecekti. O zaman deri altını kullanmayı tercih ediyoruz ve bunun müsaade edebildiği bir boyutta implantla yapıyoruz. Eğer radyoterapi gibi bir durum varsa ve deriden de problem çıkarabileceğini düşündüğümüz bir durum varsa o zaman kas dokusunun altına yerleştiriyoruz implantlarımızı. Ya da deri fazla çıkartıldıysa o zaman bize bir deri lazımsa o zaman ya sırt dokusunu ya karın dokusunu mikrocerrahi yöntemlerle ya da rekonstrüktif yöntemlerle meme bölgesine transfer ediyoruz. Dediğin gibi hastanın ihtiyaçları, istekleri ve mantıklı olacak, tedaviyi de geciktirmeyecek bir yöntemi hastalarımıza sunuyoruz.
Kişiye özel bu karar vermek, hep beraber bu karar vermek bence çok önemli.
Doğru.
Teşekkür ediyorum ben size.
Ben de bu multidisipliner yaklaşım, hastaların sıkı takibi ve güzel sonuçlarımız için size teşekkür ediyorum.